Osmanlı'nın o ihtişamlı döneminin hafızası olan bir tarihi harita. Anadolu, Marmara, Balkan Yarımadası, Osmanlı'ya bağlı eyaletler, Mora, Sofya, Belgrad, Bosna Hersek, Tuna Yarımadası ve bugünkü Romanya toprakları, daha yukarıdaki Moldavya, Ukrayna, evet, Balkanlar ve Avrupa'nın doğusu geniş bir kesim Osmanlı'ya bağlı. Aynı zamanda Karadeniz'in kuzeyinde Kırım'da Osmanlı'nın yarı bağımsız bir bölgesi durumunda. Bu tarihi harita Türklerin Avrupa işlerine gösterdiğini, gittiğini gösteren kıymetli bir tarihi belge. Evet, ve bu harita diyor ki Osmanlı on altıncı yüzyılda üç kıtaya yayılan bir cihan devletidir. yirmi dört milyon kilometre kare toprak ve altmış milyon nüfus. Kızıldeniz, Basra Körfezi, Arabistan Yarımadası, Afrika'nın kuzeyi, Akdeniz, Anadolu, Balkanlar, Avrupa'nın içerisi, Karadeniz'in kuzeyindeki Kırım Yarımadası ve Kafkasya, Hazar Denizi, Türk coğrafyası adeta dünya hakimiyeti Türklerin elinde on altıncı yüzyılda. Devletin adı Osmanlı, bir başka ismi Devlet-i Aliye yani Yüce Devlet ve bir başka ismi de Turkish Empire yani Türkiye İmparatorluğu. Osmanlı'nın diğer adı Türkiye İmparatorluğu. Adaletiyle, hoşgörüsüyle, düzeniyle dünya halklarının umudu Osmanlı'nın on altıncı yüzyıldaki o büyük dönemiyle ilgili bir tarihi harita. Evet, Osmanlı'nın zirveye ulaştığı dönemin bir belgesi. Ve Tatarlar, akıncı Türklerin savaşçı kolları, hilal ve yıldızlı bayrağın eşliğinde seferden sefere gidiyorlar, savaşlara katılıyorlar. O günlerin hatırası bir tabloya konuk olmuş. Osmanlı'nın ihtişamında ve başarısında büyük ölçüde söz sahibi olan Tatarların savaşa katıldığı günlere ait bir tarihi tabloyu şu an görmüş olduk. Ancak bir zaman sonra Osmanlı durakladı ve Osmanlı'nın hakim olduğu topraklarda sıkıntılar kendini gösterdi. Bu harita Katip Çelebi'nin bin altı yüz kırk ve ellili yıllarda yazmış olduğu Cihan Nüma isimli kitabın içinde yer alıyor. Osmanlı'nın sınırı yani Türkiye sınırı haritanın kuzey tarafında Kafkasya'nın kuzeyindeki bölge. Doğu tarafı Hazar Denizi, kuzey tarafı o zamanki Türkiye'nin sınırı, şimdiki Çeçenistan'ın, Kara, Kırım'ın doğusunu kapsıyor. bin yedi yüz kırk ve ellili yıllarda Kırım Yarımadası ve Tatarlar Osmanlı'ya bağlı ve o zamanki Osmanlı'nın yani Türkiye'nin sınırları Kafkasya'nın kuzeyindeki geniş toprakları içine alıyor. Bu coğrafyada Osmanlı barışı söz konusu. Çeçenler, Azeriler, Ermeniler, Gürcüler, Nogaylar ve diğer halklar beraberce yaşıyorlar Osmanlı hakimiyetinde. Osmanlı paşaları bu coğrafyada görev yapıyorlar. Evet, Kafkasya ve kuzeyinin Osmanlı'ya bağlı olduğu günlerin hatırası bir tarihi harita şu an ekrana geldi. Evet, bir zaman sonra Osmanlı'nın ihtişam ve zaferinin artık sonu geldiği anlaşıldı. bin altı yüz seksen üç yılında Osmanlı ordusu Viyana kapılarında zafer değil ağır bir yenilgi aldı. Savaştaki mağlubiyette Kırım Hanı'nın Osmanlı Paşası'na küstüğü, cephede tutacağı bölümdeki askeri geri çektiği, dolayısıyla Osmanlı Tatar küskünden dolayı Avusturya ordusunun Osmanlı ordusunu perişan ettiği, mağlup ettiği hep anlatılır dilden dile bin altı yüz seksen üç ve sonrasında. Viyana bozgunu kısa bir zaman sonra Balkanlarda ve Kırım Yarımadası'nda büyük felaketleri yaşatacaktır. Viyana bozgununun görüntüsünü bir Avrupalı ressam bu şekilde çizmiş, evet, karşımıza görüldüğü gibi. Viyana bozgunundan sonra Merzifonlu Kara Mustafa Paşa mağlup olduğu için kendisi görevinden alındı ve Belgrad'da idam edildi. Viyana bozgunu artık Türklerin Avrupa içindeki üstünlüğünün bitmesi anlamına geliyordu. Kısa zamanda Macaristan'ı, Kırım Yarımadası'nın kuzeyindeki Özi Kalesi'ni, Mora Yarımadası'nı ve Adriyatik'in kıyısındaki geniş toprakları kaybetti Osmanlı. İşte Osmanlı zaferlerinin duraklamaya, artık gerilemeye geçtiği dönemin hatırası olan bu tarih tablo diyor ki Osmanlı artık süper güç değil, mağlubiyet alan, toprak kaybeden bir büyük ülke konumunda Osmanlı iç kavgalarla uğraşıyor. Kırım'ın kuzeyinde Özi Kalesi'nin olduğu yerde Osmanlı ordusu ve Kırım Tatarları yenilgi aldı. Bu yenilgi hatırası o kaledeki toplar bugün bu şekilde görülebiliyor. Bir şekilde gelişen teknolojiyle Rus ordusu Osmanlı'yı yeniyor. bin yedi yüz on bir ve sonrasında bunlar yaşanıyor. Her ne kadar Prut Savaşı'nı kazanmış ise Osmanlı, bu savaştan bir zaman sonra peş peşe mağlubiyetler gündeme geldi ve o coğrafya kaybedildi. İşte oradaki bir kalede Osmanlı ordusunun kaybettiği kaledeki topları şu an görüyorsunuz.
Mağlubiyetler, Viyana bozgunu ve diğer yenilgiler sonrasında yenilmiş, geri çekilen ordunun sancağına el koyan düşman, mağlup haldeki Osmanlı askerlerini önüne katmış ve bir göç olayı yaşanıyor. Bu göç olayı Macaristan'da, Avrupa içlerinde başlangıçta orada yaşandı ama kısa bir zaman sonra felaketler Kırım Yarımadası'ndaki büyük acılara yol açtı. Evet, karşımızda Osmanlı ordusunun çekiliş sahnesi. Prut Savaşı'nda Rus ordusunu yenilgiye uğratmıştık. Ruslar Prut Savaşı'ndaki toplarını muhafaza etmişler ve bir müzede sergiliyorlar. Bugün Petersburg'da Ruslar Kırım Prut Savaşı'ndaki savaş aracı topları bu şekilde sergiliyor. Evet, onların müzesini şu an görüyorsunuz. Ve bir zaman sonra bin yedi yüz altmış sekiz bin yedi yüz yetmiş dört yıllarında Osmanlı-Rus Savaşı altı yıl sürdü. Bütün gücünü kullandı Osmanlı ve gücünün sonsuz olmadığını farkına vardı. Savaşı Osmanlı kaybetti. Balkanlarda, Karadeniz'in kuzeyinde Rusya üstünlük sağladı ve bu savaş sonrasında Kırım toprakları Osmanlı'dan ayrı yarı bağımsız bir hanlık gibi oldu. O savaşla ilgili bir tarihi tablo. bin yedi yüz altmış sekiz yetmiş dört arasında Osmanlı'nın Rusya karşısında gücünü kaybettiği olayın görüntüsü, evet, bu tabloya yansıyor. Ve savaş sonrasında Padişah üçüncü Selim Rus Çariçesi Katerina'ya bir çadır hediye etti. Osmanlı Padişahı'nın hediye ettiği çadır şimdi Rusya'da bir müzede sergileniyor. Bu çadır zaferin simgesi değil, düşmana karşı bir hediye gibi sunuluyor. Evet, artık Osmanlı güçlü değil, Osmanlı'nın savaş çadırı bir başka ülkeye hediye gidiyor. Evet, şu an Moskova'daki bir Osmanlı çadırı. Rus Çariçesi ikinci Katerina. O Kırım Yarımadası'nın ele geçirilmesi görevini verdi. General Potemkin bin yedi yüz seksen üç tarihinde ordusuyla Kırım'a girdi. Bahçesaray dahil Sivastopol ve diğer kentler peş peşe düştü. Kırım işgal edildi. Osmanlı bu işgale karşı koyacak bir askeri güç gönderemedi ve Kırım'daki Osmanlı'ya bağlı Tatar-Türk hakimiyeti bitti. Tarih bin yedi yüz seksen üç. Bu olayın galibi olan Rus Çariçesi Katerina'nın tablosu kendisini muzaffer bir hükümdar gibi gösteriyor. Evet, Çariçe'nin tablosu bu şekilde çizildi Kırım'ın kaybedilmesinden sonra. Ve Çariçe'nin bir başka tablosu, sanki gökyüzünden melekler aşağı doğru iniyorlar, Çariçe'ye yardımda bulunuyorlar. Kırım'ı kaybettiğimiz anda Rus hükümdarı olan kadın Katerina'nın çizilen bir tablosu, mağlup olan Osmanlı Tatar güçleri, kaybedilen topraklar ve zafer kazanan bir Rus çariçesinin heybetli bir görüntüsü. Ve bir zaman sonra bin sekiz yüz elli üç elli altı yıllarında Kırım Savaşı patlak verdiğinde Rusların Avrupa içlerinde, Orta Asya'da ve Karadeniz'in güneyine sarkması Fransa ve İngiltere'nin işine gelmedi. Fransa ve İngiltere Osmanlı'ya yardımcı olma sözü verdiler. Fransız, İngiliz, Osmanlı askeri güçleri Rusya'ya karşı Kırım Harbi'ni başlattı. Bu bir küçük dünya savaşıydı. Batı'nın gelişmiş ülkeleri yani Fransa ve İngiltere, ilaveten Osmanlı, Kırım sahillerinde, Tuna'nın kuzeyinde ve Kafkasya'da bütün güçleriyle ilerleyen Rus ordusu durduruldu, perişan edildi ve bu dünya savaşı sonrasında bin yedi yüz elli, bin sekiz yüz elli altıdan hemen sonra Ruslar, Fransızlar ve İngilizler çekilince bu coğrafyadan oradaki Tatarlara karşı bir göç ve sürgün politikası takip ettiler. İsterseniz o bahsettiğim göç ve sürgün olayının acı gerçeklerini ve oradaki Tatarların Adana'ya gelişini anlatalım. Efendim bize ayrılmayın, izlemeye devam edin. Kısa bir zaman sonra yine ben olacağız. Evet, Tatarların Çukurova'ya göç ve sürgün hikayesini açıklamaya devam edeceğim.